Evet, nadir yaşadığımız güneşli bir Almanya Kasım'ından herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir dış çekimle sizlerle birlikteyim. Öncelikle kanalıma bu video vesilesiyle ilk defa gelenlere hoş geldiniz diyorum. Kanalımın adı Anlat Bakalım. Benim ismim Murat. Eğer aşağıdan kanalıma abone olursanız, zili ve bildirimi açıp beğendiğiniz videolara size bir şey hissettirirse ve yorum yazarsanız çok memnun olurum. Bu içeriğimizin konusu bir Amerika uçuşumuzda başımıza gelen iki şanslı konu. Hem bedavaya Amerika'ya uçtuk hem elimizdeki valizleri, hatta bir tane valizi 800 euroluk ömür boyu garantili yeni bir valiz setiyle nasıl yenilettik. Bu videoda sizlere bunları anlatacağım. Hadi içeriye geçelim. Neredeyse yaklaşık bir yıl oldu. Amerika'ya gitmiştik eşimle birlikte. Uçağımız Frankfurt'tan New York'a. New York'ta bir süre kalıp geri geleceğiz. Plan bu. Pazar günü Frankfurt'ta gittik. Bir gün sonra uçağımız var. Akşam otelde uyuyoruz. Sabah kalkıp artık New York'a gitmenin hayallerini kuruyoruz. Çift olarak ilk kez gidiyoruz çünkü. Bir baktık mail geldi, uçuşunuz iptal edilmiştir diye. Biz aktarmalı bir uçuş satın almıştık. İzlanda üzerinden New York'a gidecektik. Hem makuldü hem zamanı bizim için uygundu. Bir şekilde satın aldığımız firma, şimdi ismini vermeyeyim, iptal etti. Sonra tabii dediler ki telafi amaçlı biz size başka bir bilet verebiliriz ama Londra aktarmalı. Şöyle bir şey var, işte bir kısmı Lufthansa ile Londra'ya uçuyorsun, Londra'dan başka bir Amerika şirketiyle Amerika'ya uçuyorsun falan. Ama Londra'daki değişim bir saat süre, aktarma süresi ve bizim bu uçağa yetişme ihtimalimiz yok. Biz zaten uyuyamadık gece boyu. Sonra havaalanına gittik, sorunu çözmek için uğraşıyoruz vesaire. Lufthansa'ya gittik, dedik ki ya siz bizi Londra'ya götüreceksiniz ve oradan bir saat sonra aktarma var ama Londra havaalanı çok büyük bir havaalanı ve orada bir saat için imkanı yok, biz yetişemeyiz yani aktarmaya. Bu aslında bizim uçağı kaçırdığımız anlamına geliyor. Vesaire vesaire bir şekilde kavga gürültü derken Lufthansa'da da gerçekten iyi bir çalışana denk geldik. Dedi ki ben şu şeyi gördüm, listeye bir baktım. Onların da 2 saat sonra bir New York uçuşu var direkt.
Dedim ki bizi bu uçuşla gönderemez misiniz? Yani Londra'ya göndereceğinize bununla gönderin direkt. Neyse, bizim bilet aldığımız firmanın yetkilisini aradılar. Yaklaşık bir saat sürdü. Biraz zaman aldı. Görüştüler arka odalarda bilmem ne. Bir şekilde bizim uçuşumuz onaylandı ve direkt giden New York uçağına binme şansı yakaladık. Normalde bizim 12 saatlik bir uçuş süremiz vardı. 8,5 saatte falan New York'a indik. Hem oradan tasarruf ettik. Ancak konu bu değil. Bizi son akşam uçuş firması çok mağdur ettiği ve psikolojik olarak çok yorduğu için ben onlara aşırı sinir olmuştum o zaman ama hani daha iyi bir uçuşla telafi ettikleri için o zaman sesimi çıkarmadım. Bu meselenin üzerinden 6-7 ay geçti. Bir gün annemiz Almanya'ya gelmişti yanımıza. Buradan dönerken uçuşu gecikti. Havaalanına inince demişler ki ya sizin işte uçuşunuzda çok beklediniz vesaire, tazminat hakkınız var. Oradan benim aklıma geldi. Neredeyse işte dediğim gibi bir yıl oluyor. Ya dedim ki bizim de belki tazminat hakkımız vardır. Ben bu olayı bir sorayım. Sonra işte bir firmayla karşılaştım. Sürekli de zaten sosyal medyaya reklam veriyor. Ona uçuş bilgilerimi girdim. Zaten şey var. Sizin hangi uçuşun geciktiği gecikmediği onlarda kayıtlı. Ben bizim New York uçuşunu girdim. Dedi ki tazminat hakkınız var. Kişi başı 600 euro. Biz iki kişiyiz, 1200 euro yapıyor. Biz zaten uçmuştuk ama hani bir de böyle bir şey geldi. Ben tabii ilk defa böyle bir şey olduğu için hala inanmıyorum. İstenilen belgeleri çok da bir şey değil, 3-5 tane gönderdik. 2 ay sürdü. Bir baktık biz 1200 euro tazminatı kazanmışız. Hatta hesabımıza da gönderdiler parayı. Ya o kadar mutlu olduk ki. Yani burada mesele para değil. Zaten bizi yeni bir uçak vererek telafi ettiler ama şimdi bize son akşam düşünsenize diyorlar ki biz atıyorum 4 aydır bir plan yapmışız, bekliyoruz. Son akşam diyorlar ki işte uçuş iptal. Biz şimdi ya telafi edilmeseydi orada otelin parasını ödemişiz, geri dönüş uçağını ödemişiz. Yani bunların hepsi para ve son dakika iptal olduğu için geri de alamayacağımız şeyler. Aşırı üzülmüştük. O sebeple açıkçası böyle bir tazminat almak beni çok mutlu etti. Sizinle paylaşmak istememin sebebi de şu. Bunu yapan çok firma var ve 3 yıla dönük olarak gidip galiba tahmin ediyorum bu 3 yılı ama bir süre geriye doğru hakkınız var. Gidip hani böyle çok beklediğiniz ya da kısa süre önce iptal edilen uçuşlarınız için tazminat talep edebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Sonra gelelim valiz yenileme işine. Ya biz almışız İstanbul'da işte bir tane valiz, yıllar olmuş ve valizlerin böyle 100 lira 125 lira falan olduğu zamanlar. Geri dönüş yolculuğunda Singapore Airlines'la dönüyoruz bu sefer. O direkt uçuştu zaten. Bindik geldik Frankfurt'a, yine indik. Bir baktık bizim valiz kırılmış.
Tabii valizin markasını, fiyatını falan soruyorlar. Bana diyorlar ki işte hani bir kırık için form dolduracağız ve bunu telafi edecek havayolu. Biz doldurduk gerekli belgeleri. Adamlar bana soruyor mesela valizin markası ne? Markasız bir valiz. Ne kadar aldınız diyor. Hatırlamıyoruz. İşte fotoğraflarını falan verdim. Onlar böyle internetten araştırmışlar. Fiyatını bulamamışlar. Bize dediler ki işte size yaklaşık 175 euro mu 200 euro mu ne öyle bir para ve hakkınız var. Bir de web sitesi attılar. Buraya gireceksiniz. İşte buradan bir valiz seçin. Seçtiğiniz valiz daha pahalı olursa farkını ödersiniz. Yeni bir valiz göndereceğiz evinize. Neyse. Ben şimdi girdim. Web sitesinde de 40 eski bir böyle web sitesi, çok özenli bir şey değil. Böyle 47 sayfa falan valiz seçenekleri var. Her sayfada 3-4 tane, bayağı uğraştırıcı yani. Ben de şeyi arıyorum tabii, bizim Türkiye'den mantalite en iyisini bulmaya çalışıyorum. Piyasa değerleriyle kıyaslıyorum. Diyorum ki bu web sitesi çok güncel bir şey değil. Muhtemelen burada fiyatı güncellenmesi unutulmuş. Çok iyi valizler vardır. Bir tane buldum işte. Şimdi onun videosunu da ekleyeyim buraya. Gerçekten çok kaliteli ve ömür boyu garantili bir valiz. Değiştirmeyi unutmuşlar. Normalde işte 800 euro falan piyasa değeri var. Oraya yazmışlar işte 245 bir şey yani. Bizim de işte 45 euro ekstra ödediğimizde o seti alıyoruz. Ödedim. O valizler de geldi. Yani bir Amerika ziyaretinde hem bedavaya uçtuk hem üstüne 1200 euro tazminat aldık hem de valizimizi yenilemiş olduk. Bizim bir valizimiz kırıldı. Hem böyle kabin boy hem orta boy hem büyük boy 3 tane yeni valizimiz oldu. Her zaman tabii insan böyle şanslı olamıyor. Böyle çok mağdur olunan zamanlar da oluyor ama bu başımıza gelen pozitif olayı sizlerle paylaşmak istedim. Eğer ihtiyacınız olursa yorumlarda sorun. O benim faydalandığım bu aracı kurumun ismini de vereyim sizin yerinize tazminatınız için uğraşan. Söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, zil ve bildirimi açmayı, içerikleri beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.